Havanın dumanlı, vaktin dar olduğu bir zamanda bu sözü bir gül gibi bıraktın yüreğime. İçim içime sığmıyor. Şimdi sana dairim, ölesiye tutkulu, ölesiye şairim. Tarihe gömüyorum acıyı ve ölümü, yenilgiyi zafer şarkılarına. Çünkü sen geldin, kumrular geldi. İçim içime sığmıyor. Umrumda mı sanki ayrılık trenleri, ay tutulması, rasathaneler, aşkın değerini düşüren darphaneler, başbakanın Amerika evleri. Umrumda mı sanki? Bana göre değil kavga, uygarlığın kriz noktalarında. Gurbet kokan bir hayatım var benim, 93 harbinden kalma. Sokaklarında ikindi sonrası sirenler çalar. Eritir dağların kirli karını. Susuz bir denizde hırçın dalgalar, deler karanlığın kulak zarını. Sen geldin. Vefakar duygular geldi. Yakamozlar oynaşıyor sularda. Benim de sırlara ermek çağımdır. Buzlar vadisinde bir gelin, sevda. Sevda benim özgül ağırlığımdır. Sen geldin güvertelere. Umut yükleyip boşaltan gemilerin Hindistan cevizi kırdığı, kırdığı limanlarda. Ermiş kaptanlara muhabbet duyan meczup tayfalar geldi. İçim içime sığmıyor. Çünkü hem sen hem bahar geldi.